Pelerin kullanımda.
Burada bir gemi var. Bunlar alınabilen şeyler değil. Bu da öteki takviye herhalde ya.
Enerji kritik seviyede.
Tamam. Bunu kullanabiliyor muyum? Kullanabiliyorum. Nereye gideceğim? Gideceğimiz yer karada artık.
Nomad, karargah Korelilerin Doğu Yarımadası'nda bir komuta üssü olduğunu bildirdi. İçeri sızıp Korelilerin yerleşimleri hakkında istihbarat toplamanı istiyorum. Koordinatları gönderiyorum.
Anlaşıldı.
Zamanımız yok Nomad. Hız modunu kullan.
Enerji kritik seviyede.
Burada bir Kore kontrol noktası bulduk. Geçmen için ateş gücüne ihtiyacın olacak. El bombalarını bulabilirsen iş görürler.
Duvara koyduk elimizi gidiyoruz. El bombalarım mı? Benim mi el bombalarım? Yoksa yerden bulacağım.
Pelerin kullanımda.
Tamam.
Pelerin kullanımda.
Gideceğimiz yer yeşil yer ama önce bu sarı yere uğramak lazım herhalde.
Enerji kritik seviyede. Pelerin kullanımda.
Oh, pompalısı var.
Pelerin kullanımda.
Keşke mouse hassasiyetini değiştirmeselermiş ya. İstediğim gibi kontrol edemiyorum mouse. Ama yapacak... Oh, el bombası. G. Ah, G'den de fırlatılıyormuş. <laughs> Acaba dedim tavayı mı alacak, ocağı mı açacak? Ocağı da açtı. Tavayı da aldım. Çok iyi ya. Bu silahı atabiliyor muyum elimden ya? G tuşuyla atılmıyor kesinlikle. Oh, tüm bina yıkıldı lan. Parçaların üstüne çıkabiliyorum bile. Bu eski oyunda var mıydı acaba? Yoksa bu remastered versiyonunda mı var? Çok iyi olmuş. İstediğim gibi evleri düzleyip savaşabilirim.
Enerji kritik seviyede.
Önce bu sarı noktaya gidiyorum değil mi? Komuta karargahı.
Pelerin kullanımda.
Artık görüş alanında değil. Hiç zırh modunu kullanmıyorum.
Maksimum.
Bu yeşil ve mavi farkı ne acaba? İyi ki bu sahilden koşmadık ya. Bunu hayatta görmezdik.
Silah ne kadar sekiyor uzaktan.
Pelerin kullanımda.
Nomad, komuta üssüne yaklaşıyorsun. Pelerin moduna geçip içeri sızmanı tavsiye ediyorum.
Enerji kritik seviyede.
Okay. Komuta üssü bu sarı yer.
Pelerin kullanımda.
Komuta karargahı, kontrol noktası. Gidelim pelerine. Koşmak kötü bir şey mi? Yo, yürüyünce de çok hızlı gidiyor. Sadece biraz daha yavaş gidiyor. Ben sıkıntıya girdim.
Maksimum enerji kritik seviyede.
Dağın arkasına saklanalım. Sallayalım bakalım el bombası. Ağaçlar falan yıkılıyor. Siper alıp ilerlemek lazım ya. Öyle ortadan koşayım, herkesi öldüreyim. Olmuyor pek. Şu attığımız el bombası bir işe yaradı mı buraya? Yaramış, dağıtmışız burayı. İyi. Bomba mı atıldı? Sanırım yeşil şey bitince ölüyoruz. Mermileri de epey engelliyor bu zırh. Buradan bir ses duydum sanki. <laughs> Deniz izliyor.
Enerji kritik seviyede.
Burada adamlar var. Bize vurmaz herhalde. Vurdu.
Prophet, muharebe aracının içindeyim.
Terminalleri kontrol et. Taktik ağlarına girmeye çalış.
Tamamdır, girdim. Şimdi indiriyorum.
Hemen ekledik.
İstihbarata ulaştım. Randevu noktasına intikal ediyorum.
Aferin Nomad.
Kıyafet ne kadar güzel gözüküyor bizim ya.
Bu raporlara bakılırsa sadece birkaç gün içinde adadaki tüm sivilleri tahliye etmişler.
Ne bok saklıyor bunlar?
Daha da güzelleşiyor. Tüm bu operasyonun başında General Lee Chang-kyung var gibi görünüyor.
Pelerin kullanımda.
İşler kolay olmayacak. Kyung ciddi bir adam. Kore ordusu özel güçler birimi de arkasını kolluyor olacaktır.
Enerji kritik seviyede.
Sanki bir tane daha adam var gibi ama. Ağaç mıydı gördüğümüz? Şunun ucunu gördük. Kaç el bombası taşıyabiliyorum ha? yedi tane el bomba oldu.
Duvarlar düşüyor mu diye baktım. Tamam. Buradan bilgi aldık. Şimdi bu kontrol noktasına gideceğiz.
Enerji kritik seviyede.
Koşarken çok hızlı ama sürekli aralıksız koşması çok zor. Şuradan arabaya atlayalım, kendimizi aşağı atarız gene bir şey olursa. Omzuma bakarken kaza yapacağım. Buradan geçmişiz.
Kore ordusu savunma hattına yaklaşıyorsun.
Enerji kritik seviyede.
El bombalarıyla yolu aç.
Güzel fikir.
Nomad, hemen buluşma noktasına gel. Orada görmen gereken bir şey var.
Ne buldun Prophet?
Gel kendin gör. Söylesem bile inanmazsın.
Yoldayım.
Enerji kritik.
O hayır.
Maksimum.
Q'ya bastım. Sanırım hayatımı kurtardım Q'ya bastığım için. Oradan tekrar oraya girebiliyor muyum? Burayı tekrar turlamamız lazım. Normal koşuş yaparken kıyafetim asla şey yapmıyor, yeniden dolmuyor. Kıyafet doluyken de normal koşu yapmak mümkün değil.
Enerji kritik seviyede. Maksimum.
Ölüyoruz. El bombası atınca burada kimse yoktur diye düşündüm ama kesinlikle yanılmışım. Bekleyince doluyor en azından can ve şey. Aynı anda bu maviyle yeşil barın testini yapıyorum. Mesela Q'ya basmasam yeşil bar bitse direkt ölmüştüm. Onun için Q'ya basmak önemli. İkisini dengede tutmak lazım. Yeşilin sıfır olmaması lazım. Tamam, burayı da aldık. Ama burada yapacak bir şey yok herhalde. Şuranın tepesine mi çıkacağız? Şurada da bir yol var.
Enerji kritik seviyede.
Normal hareket ederken çok yavaş hareket ediyoruz. Bu zırhın ağırlığından falan herhalde. Müzik ne biçim bitti ya? Tak diye bitti müzik. Hiç öyle